Evet sevgili müşterilerimiz, bugün Kütahya Hisarcık Mahallesi'nde yedi bin metrekare futbol sahası gibi bir arazinin tanıtımı için geldik sizlere buraya. Harika bir yer. Buğday ekiliyor. Ekilmiş zaten, biçilmiş şu an. Samanına bakılırsa gayet verimli bir yer. Ee, ana yoldan ana yoldan hemen yaklaşık üç yüz elli metre içeride kendi orman yoluna cephe, ormana cephe, orman yoluna cephe bir yol olayı var. Yani kadastral yol pek buralarda zaten o kadar çok da yok. Ama gidilir bir, zaten aracımızla geldik, görüyorsunuz. Gelir, gelinebilir bir yolu var. Ekilir, dikilir. yedi bin metrekare arazimiz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.